Haşmet! Bugün hesap günü. Bugün borçlar kapanacak. Benden kurtuluşun yok Haşmet!
Baba, baba ne yapıyorsun? Baba, baba ne yapıyorsun baba? Baba aç şu kapıyı baba, baba yapma baba.
Halide, beni burada bekleyeceksin. Ses çıkarma sakın, tamam mı?
Yok böyle bir şey, nereden çıkarıyorsunuz? Mümkün değil.
Aradı anne. Aradı. Duydum sesini. Babam da arayan.
Baba lütfen baba. Baba lütfen baba, baba lütfen baba, lütfen baba, baba lütfen. Lütfen.
Haşmet ağa, cenazene hazır olmana sevindim.
Ben hazırım. Da bakalım sen hazır mısın?
Arıza yeni bölümüyle Pazar Show T V'de.